Ah be Şerif. Yapma be.
Sermet, benim dinle. Emniyette buluş benimle. Şimdi şimdi. Niye emniyette? Gelince anlayacağım.
Şerif, Şerif buraya koş abi.
Koşuyorum zaten. Sayılır.
Abi buraya koş, sarı kartı almış, silahı da almış abi, ne yapacak?
Ben diyorum ki bunları sıradan tek tek indirelim. Hem de nerede? Zeki'nin mezarının başında.
Geliyorum oraya. Ha Iska. Bir silah bul. Ah Sarı, ah!
Yürü gidiyoruz.
Nereye?
O notu bırakan adamın evine. Göstereceğim ben ona takoz İrfan'la geçmek ne demekmiş. Ay telefonuna da ziline de. Alo.
Beni hatırladın mı çocuğu?
Özcan'ı vuran insan evladı. Anam unutmam senin sesini.
O da olacak inşallah. Çünkü benim seninle kapatılacak bir hesabım var. Takoz.
Ver ulan. Adresi ver, yerini söyle bana.
Dinle.
Dur lan.
Abi yetiş.
Önce şunu bir çek.
Gadar aileden buldum. Ne yapacağım ben bununla? Ben adam falan öldüremem abi. Ne yapacağım ben bununla?
Sakin Iska. Kitle şunu.
Abi sarı yardım, telefonu kapalı, kartı almış, silahı da almış. Ne yapacak o silahla?
Ben kaydı vermeden İrfan'ı vuracak. Kartı da aldı çünkü oradan arayacak. Aradığı anda da gurur denen polis yerini tespit edecek. Biz izin vermeyeceğiz, gel.
Senle ben bir planım var. Önce yolda ankesörlü telefondan beni arayacaksın. Söyleyeceklerini yazdım burada. Sonra, sonrası yolda. Yürü, yürü.
Bekle Özcan, bekle. Katilini az sonra göndereceğim yanına. Çekil. Karı gibi araba kullanıyorsun. Çekil oradan. Çekil. Abi ne yapıyorsun? Çekil lan. Çekil, geç öyle geç. Yeni gelinin tuttuğu gibi tutuyorsun direksiyonu.
Yanık. Çok erken gittim be kardeşim. Ama üzülme. Yalnız kalmayacağım. Ben de geleceğim yanına. Bu gece. Hem ne biliyor musun? Yanımda bir de misafir getireceğim. İrfan'ı. Bekle beni kardeşim.
Atla çabuk. Görevi bölüştük Iska. Bunu senden başkası yapamaz. Ben buradayım, korkma. Atla.
İnsan evladı.
Avukat? Ne yapıyorsun sen burada?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Baskına gidiyorum. Çekil.
Çekilmem.
Avukat delirdin mi?
Bir adam aradı beni. Müvekkilini öldüren katil bir cinayet daha işlemeye gidiyor dedi.
Ben de oraya gidiyorum zaten, hadi. Çek şu arabanı. Avukat ne yapıyorsun hadi, adam kaçacak. Çekil önümden.
Kaçacak mı? Yoksa şu an oraya gitmeye mi çalışıyor?
Ne dedin sen? Onu bana mı dedin?
Evet sana. Zeki'yi de emniyette vurdular. Katilin polis olmadığı ne malum?
Seni bitirdim avukat. Sen var ya bittin. Polise iftira, görevden alıkoyma. Bitireceğim seni.
Boşuna aramadı o adam beni. Polise güvenseydi eğer polisi arardı.
Avukat. Canına mı susadın sen, ne yapıyorsun?
Biri bana güvenmiş. Ben de onu yarı yolda bırakmıyorum. Yaptığım bu. Gitmek mi istiyorsun? Önce beni ezeceksin.
Sen dur sen. Ben önce o katili bir yakalayayım, sonra seninle ayrı ilgileneceğim.
Siyah bir jip duvara çarpmış. Plakası Lüleburgaz Parsa Samsun
Ne şimdi bu?
sıfır dört. Hemen bir ambulans yönlendirin.
Eyvallah. Sen kal. Kıpırdama bir yere. Ne oldu burada?
Aracın kontrolünü kaybettik. Duvara çarptı.
Yürü, katil oldum senin yüzünden zaten, yürü. Yürü.
Sakın!
Orada olma. Orada olma. Orada olma.
Ağlama lan. Ağlama.
Ya sus sen, konuşma benimle. Ecevit gelsin onunla konuşuruz. Zaten senin yüzünden kaç saattir emniyette kim bilir o polis ne yaptı ona. Lan senin yüzünden ateş ettim ben be. Kaza yaptırdım. Ya herif öldüyse ya öldürdüysem.
Oğlum.
Kimsenin öldüğü falan yok. O kadar mı istiyorsun kimse bilmesin? Kendini öldürtecek kadar mı?
Bir şey daha var. Biliyordum yetişeceğini.
Nereden biliyordun?
Çünkü şerifsin sen.
Arkadaşım olsa öyle yapardı. Kaçmazdı. Bırakmazdı beni. Gelirdi. Gelin ulan. Bugün benim arkadaşım öldü. En yakın arkadaşım. Bugün onun için dövüşeceğim sizle. Çünkü benim arkadaşım bu kasabanın şerifi olacaktı. Ecevit! Ölmedin mi sen? Benim için mi geldin?
Senin için geldim ufaklık. Çünkü benim adım artık
Şerif.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz Şerif? Vermeyeceksin değil mi kaydı?
Adam öldürmem.
Tamam.
Arkamdan iş çevirmeyeceksin.
Söz.
Planı ben kuracağım. Nasıl intikam alacağımıza ben karar vereceğim.
Eyvallah.
Sözümden çıktığın an bu iş biter.
Tamam la tamam. Vermeyeceksin ama değil mi kaydı? Kimse bilmeyecek yani.
Bir de senden mi olacağım lan? Vermeyeceğim tabii.